Benim asistan. Cepten ulaşamayınca
Devam edelim o zaman hocam. Ma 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 ma.
bir daha alalım.
Olmadı mı?
Alalım.
Tabii yıllar geçti. Ma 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 ma. Hocam sabahtan beri bir kere tekrar etmedik bir şeyi. Yorulmuş olabilir miyim ben acaba?
Alalım.
Hocam, siz telefona gitmeden önce ben size paslanmışım mıyım diye sorduğumda siz bana paslanmak ne demek demiştiniz.
Dedim değil mi?
Dediniz dediniz. Hem de böyle iştahlı güzel bir yemek yer gibi elinizle kolunuzla.
Paslanmak ne demek? Bitmişsiniz diyecektim.
Ne?
Rezil olmak istemiyorsanız bir daha adım atmayın sahneye.
Siz ciddi misiniz?
Mecburum. Mecburum bunu size söylemeye.
Ben de bayılırım o filme. Belki birlikte izleriz bir gün. Tülin, iyi misin? Gelirken yönetmeninden imzalı DVD'sini getiririm. Gelirken? Londra'dan gelirken gibi gelirken mi? Ne oldu ya? Seni görmek için sabırsızlanıyorum. Oha! Resmen geliyor. Allah'ım resmen geliyor. Sonunda göreceğim. Ya geldim. Sakin, sakin.
Benim. Sakin ol.
Ne işin var senin burada?
Mesajlarıma cevap vermiyorsun. Ha? Telefonlarıma da geri dönmüyorsun. Öyle ben gidiyorum deyip kaçmak var mı?
Anahtarı ver.
Böyle saçmalama yapmadığım bir şey için.
Sana inanmıyorum, anahtarlarımı ver.
Buraya niye geldiğimi biliyor musun?
Kontrol etmeye. Acaba seni ele verdim mi diye bakmaya. Evine de girerim, sana her şeyi yaparım demeye getiriyorsun.
Yanlış. Buraya seni sevdiğim için geldim. Seni arzuladığım için.
Defol git. Ben senin yüzünden kendimden nefret etmeyeceğim artık. Defol git bu evden.
Benden öyle kolay kurtulabileceğini mi sanıyorsun?
Ya zor olsun, umurumda değil. Ben senin hayatında kalanlara neler yaptığını anladım artık. Senin oyuncaklarından biri de olmayacağım. Çık!
Yanlış yapıyorsun.
Defol, defol bu evden dik!
Sen de beni seviyorsun.
Çık, çık, çık!
Sen de beni istiyorsun.
Çık bu evden!
Ya inkar etme şunu.
Heh, merhaba, ben Savaş. Sargun. İyiyim, teşekkürler. Ben Arif Akçan'ın durumu için aramıştım. Güzel. Olur da bir şey söylerse anında bana haber verin, olur mu hemşire hanım? Teşekkürler. Haldun Hoca'ya selamlar.
Tamamdır Savaş Bey. Nasıl isterseniz.
Beni Oktay Koko Ko
Evet Arif amcacığım. Bugün seni farklı bir kliniğe taşıyacağız. Orası da Haldun Bey'in. Havuz var orada. Fizyoterapine orada devam edeceğiz.
Hı?
Korkulacak bir şey yok, merak etme. Biz de seninle birlikte geliyoruz. Yalnız bırakmayacağız seni.
Hı?
Yavaş yavaş delicen.
Affedersin. Ben sinirlendim de bugün biraz.
Hakikaten sen nereye gittin bugün?
Savaş Sargun'a.
Ne? Anlatmaya mı? Ay niye söylemiyorsun ya?
Hayır, bir şey sormaya.
Ne sormaya? Bak yine başladı şifreli yayın. Ne sormaya Meryem?
Burcu komiser yaralanmış.
Ay çatışma falan mı?
Hayır. Benim yüzümden.
Allah'ım bu dünyada bu kadar kötü var. Her şey senin yüzünden.
Benim davamı araştırıyorlarmış. Savaş'ın yardımcısıyla birlikte. İkisi de yaralanmış.
Bana bak. Senin eski falan bir şeyler yapmış olmasın?
Bilmiyorum ki. Ama olamaz da diyemiyorum. Beklenir.
Senin bu eski sevgilin nedir, necidir? Sen bana bir anlatsana. Ben çok merak ediyorum bunun bu kadar böyle eli kolu uzun. Savaş Sargun bile zor baş ediyor bununla baksana. Tamam bitti, ver, ver, ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.